Öncelikle 99. Yıl dönümünde Cumhuriyetimizi kutluyoruz. Kutlu olsun. Evet, anlamlı günü bize hediye eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Evet, çok heyecanlı, çok coşkulu bir kortejin ardından liman mevkisine geldik. Eski adıyla dolgu alanı, yeni adıyla etkinlik alanı. Etkinlik alanımızda bütün festivallerimizi bu alan içerisinde gerçekleştirdik. Ve burada görmüş olduğunuz bu mekanı da denizin üstündeki sahnesiyle beraber insanlarımızın oturup eğlenebileceği, yaz aylarında da canlı müzik etkinliklerinin yer alacağı bu sahne etkinliklerinde böylesine bir parkı ışıklandırdık, peyzaj çalışması yaptık. Oturma düzeniyle sizlerin hizmetine bu akşam itibariyle resmi olarak açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler başkanım. Çocuklar buraya.
Abim.
Teşekkürler.
Evet.
Diyorum. Beni halkımla buluşturduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Eller havada, coşku düşmesin.
Evet, öncelikle 99. yıl dönümünde Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anlıyoruz. İnşallah 100. yılında daha bir farklı coşkuyla hep beraber kutlarız. Nice yüzyıllar hep beraber birlikte kutlarız. Bu akşam güzel bir kortej oldu. Kortejin ardından Marina bölgemizdeki deniz sahnesinde bir konser olacak. Bu konserle beraber buranın da açılışını yapmış olacağız. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Nice yüzyıllara kutlamak dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimizle kutluyorum. Herkese hayırlı olsun 99. yılımız. Sağ olun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Bu sene 99. yılımız, seneye 100. yılımız. İnşallah hep beraber nice yüzyıllara inşallah. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet ayakta kalacaktır.
Cumhuriyetimizin 99. yılı kutlu ve mutlu olsun.